Platforma uzanıyor. Şampiyonluk kupası.
Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri kupa yolunda bu şekilde sahneye geliyor. O kupanın o noktaya ulaşması için şu anda mesafe kısa olabilir ama Galatasaray'ın oraya ulaşması için çok uzun bir maraton vardı önünde. Çok iyi performans, verilen emekler, dökülen terler, yaşanan kritik maçlar ve ardından işte kupa yolunda böyle geldi.
Çok çok uzun bir sezondu. Çok yorucu bir sezondu. Aralarla dolu bir sezondu. Bu kupa için çok büyük bir emek verildi ve Galatasaray sezonu şampiyon tamamladı. Kısa süre sonra da oyuncular, teknik heyet, kupanın mimarları, şampiyonluğun mimarları buraya gelecek ve bu kupayı kaldıracaklar.
Basın ordusunu görüyor musun? Sağda solda bu anı ölümsüzleştirmek isteyen tüm basın mensupları, kulüp sorumluları, aileler, futbolcuların aileleri, yakınları şu anda çıkış tünelinin boyunu uzattılar. Tünel boyu uzadı. Ama sevgi dolu, başarı dolu.
Bir huni görüyoruz şu an, bir huni.
Aynen. Ama oyuncular gelince biraz daha yaklaşacaklar gibi geliyor bana. Onların mutluluğuna ortak olmak isteyecekler. Şu anda tribünlerdeki Galatasaray taraftarı saatler öncesinden geldi. Saatler öncesinden. Bu coşkuyu yaşamak için ekranları başına şu anda oturan tüm taraftarlara da hoş geldiniz diyelim. Şampiyonluk kutlamasındayız. Nef Stadyumundayız.
İkimiz de Anadolu yakasındayız. Buraya gelirken adeta Anadolu'dan Avrupa'ya çok büyük bir konvoy vardı Murat.
Nasıl peki geldi? Şunu söyleyeceğim. Hangi şarkı çalıyordu arabalarda?
Tabii ki Simge aşkın olayım.
Simge, değil mi? Biz camı açtığımızda sağımızda arabalarda Simge Aşkın Olayım. Sol tarafımızda Galatasaray marşları. Böyle geldik stada. Bir saat otuz beş dakikada gelebildik. Çok yoğun trafik vardı. Normalde yarım saatte geldiğimiz yoldan. Bu da gayet normal.
Galatasaraylı oyuncular da yavaş yavaş gelecek.
Artık heyecana ortak olmanın vaktinin geldiğini farkında Galatasaray taraftarı. Herkes zaten ayakta, oturan yok. Ama şu anda heyecanı zirvede yaşamanın zamanı geliyor. Hazırlıklar tamamlanıyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi geliyor.
Öncesinde de Sayın Dursun Özbek anons edildi, Galatasaray Kulübü Başkanı.
T F F Genel Sekreteri Kadir Kardaş, Spor Toto Başkan Vekili
Metin Ayvazoğlu alkışlarla geliyor.
Türkiye Futbol Federasyonu tam kadro. Kurmaylarıyla birlikte Sayın Başkan geliyor.
Çok zor bir görev devraldı Sayın Başkan. Kısa sürede yapılan transferler, verilen büyük emekler ve gururla bugün çimlere ayak basıyor.
Ve bu alkışları hak edenler. Evlatlarıyla, torunlarıyla, yakınlarıyla, sevdikleriyle sahne alacak emeği geçenler dedik. Sayın Başkan ilk adım atanlardan biri oldu. Hemen kenara doğru geldi. Kale arkasındaki tribüne gidiyor.
Yeni açık. Sayın Başkanımız size doğru geliyor.
Biz olabildiğince saha içindeki coşkuyu sizlere yansıtırken eğer anons varsa, yaşanan bir heyecan dolan varsa zaman zaman susuyoruz. Bunu da belirtelim. Saha içindeki enerjiyi bozmamak adına. Özkan, bunu da belirtmiş olalım.
Kesinlikle.
Kaçırdığımız bir şey olmasın diye.
Bu susmuş halim mi?
Aynen. Seni de biliyoruz Özkan.
Geliyor. Şampiyon başkan geliyor. Sayın Dursun Aydın Özbek geliyor. Eski açık. Hazır mıyız?
Başkan Dursun Özbek tüm tribünleri teker teker selamlıyor. Aslan kükremesini sıkça duyacağız. Şu anda başladık.
Numaraları Sayın Başkanımız sizleri selamlıyor.
Tüm departmanlar, tüm birimler, yönetim, oyuncular, teknik heyet, malzeme grubunda, masör grubunda, sağlık heyetinde, mentor, antrenör, kim varsa hepsi gelecek.
Emeği olan herkes.
Taraftarlar onları bağırlarına basacak. En ufak emeği olanların bile taçlandırılacağı, onurlandırılacağı ve bu müthiş maratonun sonunda akıttıkları terlerin karşılığını alacakları belki de en önemli an şampiyonluk kutlamasıdır. Onlar da hazırlanıyorlar. Başkan selamlarken onlar da hazırlanıyorlar. Başkan yetmez diyor. Yetmez diyor. Daha çok istiyor tezahürat.
Sayın Başkanımıza teşekkürler ediyoruz. Şimdi de ikinci başkanımız Sayın Metin Öztürk'ü huzurlarınıza davet ediyorum.
İkinci başkan Sayın Metin Öztürk anons edildi. Nef Stadyumunda özellikle deplasmanlarda kafilenin başında kendisi oluyordu Galatasaray'da.
Ve şampiyonluk kutlamasında da heyecanlı bir şekilde, coşkulu bir şekilde yerini aldı.
İkinci başkanımızın ardından değerli başkan yardımcılarımız Niyazi Yelkencioğlu ve Cemal Öztürk'ü kupa törenimizi yapılacağı platforma davet ediyorum. Alkışlarınızla. Ve şimdi her zerreni izliyoruz ve Sportif A Ş Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur'u güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Galatasaray taraftarının çok sevdiği bir isim. Galatasaray taraftarı için çok özel bir isim.
Sayın Erden Timur geliyor. Ailesiyle geliyor, sevdikleriyle geliyor. Ve onu çok seven Galatasaray taraftarı adeta bağrına basıyor. Transfer dedikleri zaman, performans dedikleri zaman ve ardından da oyuncularla iletişimi dedikleri zaman akıllara gelen ilk isimlerden biri Erden Timur alkışlarla geldi. Bu sezon çok yoruldu.
Galatasaray taraftarı için o transfer sihirbazı.
Aynen öyle. Başkanın elini öptü, geldi, sarıldı. O da şampiyon kadrodaki yerini alıyor. Saha içindeki emekler ne kadar önemliyse, değerliyse saha dışında kadro mühendisi yapılırken ki düşünceler, o düşüncelerin hayata geçmesi, hayata geçirenlerin sahada taraftarın önüne çıkması ve gelen şampiyonluk. Hikaye bu şekilde, çok kısa geliyor bize ama çok çok uzun, çok çok uzun yaşananlar var. Şarkılar yavaş yavaş çalmaya başladı Özkan.
Kenan Doğulu parçası yine.
Birazdan aslanlarımızı teker teker buraya davet edeceğiz. Büyük bir coşkuyla, büyük bir onurla, büyük bir gururla. Şimdi teknik ekibimizi davet edeceğiz. Hazır mıyız? İrfan Saraloğlu,
İrfan Hoca, İrfan Saraloğlu. Okan Buruk şampiyonluk yolunda.
Kader arkadaşı Okan Hoca'nın.
Kader arkadaşı bu meşakkatli yolda, bu uzun maratonda tecrübe çok önemli.
Can Okuyucu,
Çok çok önemli. Kader arkadaşlığı çok önemli. Abilik çok önemli. Ve İrfan Saraloğlu.
Dursun Genç, Kaan
Teker teker teknik heyet arka arkaya hızlıca çağrılıyor.
Fadıl Hoca da geldi. Kaleci antrenörü yıllardır Muslera ile çalışıyor.
O da ailesiyle geldi. El ele kol kola geldi.
Yılmaz Yüksel, Serhat Doğan ve Can Mutlu.
Ve tabii Okan Buruk bekleniyor.
Başarının sağ kenarındaki, kulübenin önündeki çizginin belki de birazcık dışındaki mimarlarıydı onlar. Oyuncuların arkasında hep onlar vardı. Taraftarlar onların arkasında, onlar oyuncuların arkasındaydı. Ama şu anda sahnedeler. Madalyalarını alıyorlar. Herkesin önünde, şampiyonluk gününde.
Ekibin lideri en son sahneye gelecek.
Ve şu anda zaten tezahüratlar başlıyor. Yavaş yavaş yükseliyor.
Yardımcı teknik ekibimizin ardından artık vakti geldi. Onun Galatasaray'daki
Büyük bir heyecanla Okan Buruk bekleniyor.
Okan Hoca gelecek ama Erden Timur'u tribünler bırakmıyor şu anda. Sayın Erden Timur.
onun Galatasaray'daki çok özel. UEFA ve Süper Kupa ile birlikte Galatasaray'daki kupa koleksiyonuna bir yenisini daha hocalığında ekledi. Süper Lig'de tarihi rekorları kırarak geçirdiği Galatasaray'daki ilk teknik direktörlük senesini Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındaki unutulmaz şampiyonlukla taçlandırdı. Hazır mıyız? Teknik direktörümüzü davet ediyoruz. Hazır mıyız?
Tribünler hazır.
Geliyor! Okan Buruk geliyor!
Arama motorlarına tırnaklarıyla kazımak yazınca onun fotoğrafı çıkıyor.
on bir yaşında kulübümün
Galatasaray'da büyüdü, Inter'i gördü.
yaşadım. Futbolcuyken
Süper kariyerine rağmen teknik adamlığında Anadolu'da pişmeyi tercih etti.
büyük hayalimdi.
Önce Türkiye Kupası'nı, sonra da Süper Lig şampiyonluğunu kazandı, tarihe geçti. Çocukluk aşkı Galatasaray'a büyük emeklerle çok hazır geldi.
Teknik direktör.
Sarı kırmızılı formayla yaşadığı ilk şampiyonluktan tam otuz yıl sonra bu kez de teknik adam olarak aynı tarihi başarıyı elde etti.
Tarihe iz bırakanlar listesinde Galatasaray'da yüksek perdeden tepeden girdi. Birçok şampiyon hocayla çalıştı. Çok şey öğrendi. Futbolculuk döneminde kupaları kaldırdı. Kendinden sıkça söz ettirdi. Bu kez teknik adam olarak geldi. Şampiyon olmuştu. Yine şampiyon oldu. Galatasaray'da şampiyon oldu.
otuz yıl önce futbolcuyken Galatasaray'la ilk şampiyonluğunu elde ettiğinde tek başınaydı. Yalnız bir çocuktu. Şimdi ama eşiyle çocuğuyla burada.
Ali Yiğit de orada. Şu anda sapsarı saçlarıyla, gülen yüzüyle, babasıyla, annesiyle, ailesiyle. Hayatının en anlamlı anlarından biri Ali Yiğit'in belki de. Galatasaray içinde muhteşem bir görüntü. Galatasaray ailesi, Buruk ailesi, yüzler gülüyor.
Bizlere moral madalyasını
Şampiyonluk kutlanıyor.
ve sıra yirmi üçüncü şampiyonluğun sahadaki aktörleri futbolcularımıza. Öncelikle sahneye Galatasaray'ımızın geleceği altı genç aslanımızı davet ediyoruz.
on iki numara Atakan Ordu. kırk üç numara Emirhan Kayar.
Önce takım kadrosunda yer alan gençler, yetenekler şu anda teker teker çağrılıyor. Onlar da bu özel günde müthiş bir hikayenin içinde, çimlerin üzerinde kupa kaldıran kadronun yanında olacaklar.
doksan beş numara Ali Yeşilyurt.
Yine huzurlarınızda büyük alkışlarla akademimizin kıymetli beş genç aslanı var. Onlar geleceğin Galatasaray'ı ve şampiyonlukları tadacağı isimler. Kocaman alkışlarla davet ediyoruz.
elli numara Cankat Yılmaz. altmış üç numara Baran Aksaka. yetmiş iki numara Ali Turan Bülbül.
seksen bir numara Hamza Yiğit Sakman ve seksen üç numara Efe Akman.
Geleceğin yıldızları Galatasaray tarihinin en önemli notlarından biridir. Gençlere verilen şanslar ve onlara verilen değerler.
Bizlere kazandıracaklar. Ne mutlu bizlere.
Hamza Akman, Cankat Yılmaz, Ali Turap Bülbül arka arkaya geldiler. Yine Baran da aynı şekilde arkadaşlarıyla birlikte yerini aldı.
Ve artık zamanı geldi.
Gençler kürsüde, sırada abileri var.
Büyük Galatasaray ailesi hem şu anda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda bulunan binlerce kişi, hem de tüm dünyada bizi izleyen milyonlarca Galatasaraylı. Sizlerle gurur duyuyoruz. Hazırsanız eğer artık vakti geldi. Aslanlarımızı teker teker çağırıyoruz.
Şampiyon kadro teker teker geliyor.
Hazır mıyız? Onlar tüm sezon boyunca çalıştılar, çabaladılar. Bu sezon bizim için çok özeldi. Taraftarıyla, yönetimiyle, futbolcusuyla tüm zorluklara göğüs gerdik. Asla yılmadık ve sezonun sonunda yine şampiyonluğu elde ettik. Ne mutlu biz Galatasaraylılara.
Artık son hazırlıklar tamamlandı cümlesini maçlarda çok kullanıyorduk ama bu kez kutlama için kullanıyoruz. Gençler geldi, yönetim geldi. Sırada şampiyonun kadrosundaki yıldızlar var.
Akman ailesi.
Akman ailesi geldi. Bir babaya nasip olacak en güzel değerlerden biri. Hepimiz belki de bunu düşünüyoruz.
İnanılmaz.
Böyle bir evlatlarımıza gelecek düşünüyoruz. Hepsine sağlıklı, güzel günler dileyelim. Şampiyonluk kutlamasında da Ayhan Akman eşi ve çocuklarıyla birlikte bu şekilde onurlandırılıyor.
Benim de ikizlerim var biliyorsun. Kızlar. Umarım onlar kadar başarılı olurlar. Ben de Ayhan Hoca gibi güzel bir babalık yaparım diye düşünüyorum.
Ve artık vakti geldi.
Sağlıklı olsunlar, her şeyden önemlisi.
Aynen öyle. Tüm çocuklarımız sağlıklı olsun.
Aslanlarımız kupalarına kavuşacaklar. Teker teker davet ediyorum. Her şampiyonlukta olduğu gibi asla coşkumuz durmasın.
Hamza Ali Efe.
Babaların izinden giden iki genç. Elbette Ayhan Akman için büyük gurur.
Şimdi karşınızda şampiyon takımımızın Fransız sağ beki.
Çok büyük gurur. Çok.
Giresunspor karşısında yirmi birinci haftadaki golü bu senenin unutulmazlar arasında.
İki numara Leo Leo Leo
Leo Dubois geliyor. Fransa'dan geldi. Gelir gelmez hem sağda hem solda görev aldı. Giresun deplasmanında müthiş bir gol attı. Şampiyonluk kutlamasında da ilk adımı o attı. Leo Dubois. Black Eyed Peas çalıyor şu anda. Tabii ki hepsi ülke bayraklarıyla gelecek. Omzuna bağlayan, beline bağlayan, elleriyle koştura koştura sallayan birçok oyuncuyu göreceğiz.
Belki Sacha Boey'nin gölgesinde kaldı ama takıma katkısı büyüktü.
İşte her oyuncu oynadığı her maçta çok yönlü oyuncu olmanın katkısını verdi.
Takımdaşlığa katkısı büyüktü.
Sağda solda, önde, geride Leo Dubois yazılışı ve okunuşu farklı olduğu gibi oyunuyla da fark yarattı. Ülkemizde Leo Dubois bu önemli kadronun önemli isimlerinden biri olarak geldi.
Yıldızların takımı Galatasaray'da bir de geleceğin yıldızları var.
Madalyasını aldı.
Şimdi onlardan birini sahneye davet ediyoruz.
Dört numara Matias Matias Matias.
Mathias Ross geliyor.
Belki çok fazla süre alamadı ama ilk sezonunda şampiyonluk yaşadı. Geleceğe yatırım olarak değerlendirilen bir isim Mathias Ross.
Geliyor.
I'm Good çalıyor. Blue'nun unutulmaz şarkılarının coverlarından biri. Yıllar geçse de unutulmayan şarkılardan biri. Şampiyonluk duruşu Mathias Ross. Uzun yıllar bu pozu kullanacaktır Ross.
Ve şimdi tüm sezon sahada basmadık yer bırakmadı. O Galatasaray'ımızın atom karıncası. Çalışkanlığı, hırsı ve mücadelesiyle ilk senesinde hepimizin gönlünde taht kurdu.
beş numara Lucas! Lucas!
Galatasaray'ın enerji merkezi geliyor.